Suç olarak yöneltilen tüm sorular gazetecilik faaliyetleriyle ilgiliyken tutuklama gerekçesi ise tahammülsüzlüğün ve antidemokratik yaklaşımın bir sonucu olarak bir kez daha ortaya çıktı. Daha bir iki gün önce İçişleri Bakanı nasıl ısmarlama operasyon yaptığını TV programlarında açıklıyordu. Özgür basına dönük bu operasyonun da kimlerin ısmarlama operasyonu olduğunu biliyoruz. İstiyorlar ki sadece onların basın yayın kuruluşları haber yapsın. Sadece onların söyledikleri haber konusu olsun. Halk sadece onların söylediklerini dinlesin. Ama biz de diyoruz ki gerçeğin ifadeye kavuşması için ne bedel gerekiyorsa vereceğiz.
Dema mirov îdiayê wa jî dinêre dibîne ku ji ber karê xwe
İddialara baktığımızda görüyoruz ki gazetecilik faaliyetleri nedeniyle tutuklanmışlar. Televizyonlara yaptıkları programlar, sokak röportajları, bunlarla suçlanıyorlar. Bu da yaşadığımız ülkenin kanunlarına göre, evrensel kanunlara göre de suç değil. Ama maalesef bu ülkede hukuksuzluk olduğu için arkadaşlarımız sebepsiz yere, gerekçesiz tutuklandılar.
Bu tarz politikalarla, bu tarz yargılamalarla gazetecileri susturamayacaklarını herkes bilmeli. Herkes artık bunu anlamalı. Biz dün ortaya çıkmadık. Bir gün önce, iki gün önceki bir gelenek değil bu, bir basın mücadelesi değil bu. Biz Apê Musalardan beridir gerçekleri yazdığımız için baskı altındayız. Saldırılara maruz bırakılıyoruz ve bugün de bunun bir devamı yaşanıyor.